Herkese merhabalar sevgili arkadaşlarım. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Türemiş sözcük çalışıyoruz arkadaşlarım. Burada e, Türkçe sınavı Amine Akyol İlkokulu dört A yazıyor. dört A konusunu çekeyim. Burada da ad, ad soyad, no sınıfı yazıyor. Benim adım Rumeysa, soyadım Gülaç'tı. E, Nom yetmiş iki, sınıfım dört A. Evet, hemen başlayalım o zaman, kaybetmeden. Hemen başlayalım. Evet. İlk başta bize diyor ki arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Akıllı. Akıllı. Şimdi buradan akıllıdan, evet, akıllıdan L'yı ayırsak acaba ne olur? Bakın şöyle akıllı. Ayırdık, ne olur? Bakın burada L geriye kalmış oluyor. Bak. Akıllı. Bu ne sözcük oluyor? Akı, ay türemiş sözcük oluyor. Burada türemiş sözcük nedir diyor. Türemiş sözcük, türemiş, türe, türemiş sözcük şöyle. Mesela e, diyorsunuz ki arkadaşlar, şuraya yazayım bir tane. Görünüyor mu? Heh. Türkçe. Türkçe yazdık. Bu da bir türemiş sözcük oluyor. Şimdi R yazdık ya. Türk'ten Ç'yi ayırdık. Ç ne oluyor burada bakın.
Da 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 da.
Türk. Buradan ayırdık. Ç. Yani bu da bir türemiş sözcük olmuş oluyor arkadaşlarım. Evet, şimdi ilk baştan başlayalım. Evet. Buradan akıllıyı ayıralım bakalım. Şurada şuraya. A Kıl. Akıl yazdıktan sonra burada şöyle ortadan bir tane ayırıyoruz. Yanına L yazıyoruz. Şu tam olmadı.
Kazananları tebrik ederim.
Evet, L yazıyoruz. Yani bu bir ne olmuş oluyor arkadaşlarım? Şöyle gösterelim bakalım.
Birinci olan kırmızı araba. İkinci mavi araba.
Bu bir arkadaşlar bakın
Sırada sarı ve yeşil arabalar var.
türemiş sözcük olur.
Ödülleriniz.
Anladınız mı arkadaşlarım? Şimdi gördüğünüz üzere bir türemiş sözcük olmuş oluyor.
Tüm küçük arabalar kazandı.
<coughs> Şimdi ormanlar diyor arkadaşlar. Ormanları nasıl ayıracağız? Gene türemiş sözcük halinde ayıracağız. Yani orman yazıpları ayıracağız arkadaşlar. Bu bir türemiş sözcük olmuş diyor. Tamam, yazalım.
Dört küçük araba plajda birbirleriyle yarışacak. Plajda hava çok sıcak. Bu yüzden küçük arabalar güneşten korunmak için şapka takıyor.
Orman kesme işaretiyle ayırdık.
Hazır, başla.
Lar.
Araba sürmek çok zor bir iş.
İki getiriyoruz.
Herkesin tekeri kuma saplanıyor.
Ay, yanlış yaptım.
Mavi arabanın yardıma ihtiyacı var.
Bunu böyle lar iki olarak ayırdık.
Daha zorla. İşe yaradı.
Gördüğünüz gibi.
Tekerlerinin çevresinden dolaşmaları gerekiyor.
Şimdi ne yapıyoruz? Şimdicik arkadaşlar bunu kalemler diye ayırıyoruz.
Kırmızı araba sıkıştı. Çabuk. Onu kurtarmalıyız.
Bakın. Kalemler. Kalemler, ormanlar, akıllı.
İnanılmaz.
Buradan akıllı ayırdık. Buradan larları ayırdık. Şimdi buradan da lerleri ayıracağız.
Küçük arabalar ilerliyor.
Ayıralım.
Her yerde palmiye ağaçları var. Esas mesele çarpmamak.
Oh my. Biz yanlış yere yazmışız.
Hayır, eyvah. Bir çarpışma oldu.
Hmm. Tamam. Sıkıntı değil, oldu.
Küçük araba, o şezlongu yerine koy lütfen.
Evet.
Aferin.
Bu da buraya.
Dondurma.
Buraya.
Onu bir masadan diğerine götürmeleri gerekiyor. Dikkatli olun, düşürmeyin.
Tamamdır. Şimdi buraya yazıyoruz.
Vay canına, küçük arabalar suyun içinden geçiyor.
Görüyor musunuz?
Ah, dondurmayı tutmak çok zor.
Ben ayırdık. Ler diyoruz. Ayırdık ler. Lar ayırdık değil.
Hey, kırmızı araba, dondurman düştü.
Evet.
Yakaladım.
Gördüğünüz gibi ayırdık arkadaşlarım.
Tüm dondurmaları doğru yere koydunuz.
Şimdi kalemle yapacağız.
Top havuzunda bir sörf tahtası var.
Ya yapalım bakalım.
Üzerinde durmaları ve kullanmaları gerekiyor.
Şöyle silmek.
Eyvah, dik durmak hiç de kolay değil.
Evet. Bunu buraya yazacağız. Öğrendiniz siz artık arkadaşlarım ki. Kalem yazıyoruz.
Sörf tahtasına çık.
Ondan sonra şöyle kesme işareti veya şöyle ortadan çizgiyle ayırıyorsunuz. Ondan sonra lik yazıyorsunuz.
Hepsi başardı.
Gördünüz mü arkadaşlar? Lik.
Frisbee. Frisbee'leri sepete atmalısınız.
Evet. Şimdi sıra arkadaşlar neydi?
Yaparken dikkatiniz dağılsa
Tabletlerde. Başlayalım.
sıfır.
Sağ. Aa, bu yanlış.
Bilekliği niye çıkarttın sen? Sen de merak ediyorsun ama hiç kullanmıyorum.
Tablet yazıyoruz. Sonra buradan ayırıyoruz. Ler yazıyoruz. Ne yapıyormuşuz? Ler yapıyormuşuz. Evet, şimdi neye geldik? Oyunlar. Oyunlara geldik, oyunlar.
Annemin toplantısı olduğu zamanlar bize babaannem bakıyor. O zaman babam işten döndüğünde çay içmeye babaannemin evine gidiyoruz.
Kesme işaretiyle ayırdık. Lar diyoruz.
Oh, evet sevgili arkadaşlarım. Dersimiz bu kadardı. Evet arkadaşlarım. Allah zihin açıklığı versin. Sınavınızda başarılar dilerim. Bol bol çalışın. Sizi seven Rumeysa Güneş'ten. Sizi çok seviyorum. Bakın arkadaşlar, orada dediği gibi sınavınızda başarılar dilerim. Bol bol çalışın bakın. Bol bol çalış çalışmazsanız Türkçe sınavında mesela yüz alamazsınız, doksan alamazsınız, seksen beş alamazsınız. Bakın arkadaşlarım. seksen dört alanlar beş alamıyor, dört alıyor. seksen beş alanlar ise arkadaşlarım ne alıyor? <laughs> beş alıyor. doksan, ondan sonra doksan beş, yüz, onlar beş al-, olmuş oluyor. Yani yüksek bir sonuç oluyor arkadaşlar. O yüzden size gösterdiğim türemiş sözcüklere iyi çalışın. Bu videoyu on kere yirmi kere izleyebilirsiniz. Tekrarlamak için. Bu videoda güzel içerikler olmuştur. Sizi seviyorum. Şimdi ikinci sorumuza geçelim.